Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayramın birinci günü. Buradan herkesin mübarek Kurban Bayramı'nı canı gönülden kutluyorum. Allah herkesin kurbanını kabul etsin, kabul makbul eylesin inşallah. Bugün Allah için akan kanlar Rabbimin katında kabul görsün. Şöyle birinci bayram günü bir kısacık çekim yapmak istiyorum ben. Hem dedim bayram kutlaması olsun. Şöyle şunu biraz daha kaydırayım. İkindi güneşi de sol taraftan doğru vuruyor. Ee, şu saksılarımı göstermiştim sizlere. Hepsi gayet güzel bir şekilde dolu dolu oldular, doldular, taştılar maşallah. Minik miniklerde görüyorsunuz ne kadar hızlı büyüyorlar. Havaların ısınmasıyla, güneşin çıkmasıyla tane tane dolu dolu tesbihlerin taneleri. Dusty Rose güneşi aldıkça bakın yine de renk yapıyor. Bunlar yaz renkleri. Bakın dibinde şöyle ametistinumlar. Şu badem şekerlerine hele bakar mısınız? Pudralı pudralı o kadar güzeller ki bakın. Burada Richards da var. Böyle cluster halinde. Şuradan bir tane geliyor ama bunun e, Hot Pink olduğunu tahmin ediyorum. Şöyle Lovely Rose'lar. Bu yazın iyice kızarıyor. Bakın aranjmanların arasında o kadar güzel olacaklar ki. Opalina. Şuraya, şurada bir boşluk vardı. Biliyorsunuz yaprağı dökülen bir e, Blue Mist'imin yerine bundan diktim. Bakın burada da Blue Mist çok güzel formlu bir şekilde. Pıtırcıklar da güzel güzel çiçek açıyorlar. Şunun güzelliğine bakın. Cubic Frost o kadar güzel etli dolgun yapraklı ki. Bunun da şöyle verigataları görünüyor. Belli oluyor. Çok güzel. Ee, neredeydi? Şurada bir yerde vardı. Onu dikmiştim ya arkadaşlar. Kıpkırmızıydı diktiğimde. Bakın aynı tür. Ee, aynı tür ama ne kadar kızarabileceğini bunu görmüştük. Dikerken size söylemiştim. Ee, o türden olduğunu zaten biliyordum ama rengine inanamadım. Gerçekten çok güzel verigatalı bir e, Pachyveria ailesinden bir türümüz. Çok güzel. Bakar mısınız? Çok güzeller. Maşallah maşallah. Şunlara bakın. İşte e, kana kana sulamak bu açıdan güzel arkadaşlar. Çiçek saplarını da alıyorum. Şöyle güç harcamasın.
Evet, çiçeklenince de çok güzel oluyorlar ama e, hiç gerek yok. Zaten büyümelerini istiyoruz artık. Büyüsünler hızlıca ve e, gözlerimiz şenlensin. Şunun da öyle. O feriumun çiçeği de çok güzel. Bakar mısınız? Onu da alacağım tabii ki. Çok güzel form alsın. Şöyle. Şu e, frilsim çok güzel arkadaşlar. Dediğim gibi hepsi de harika. Orion kocaman. Şu Agavodes kışın çok güzel renkleniyor. O kadar sıkışmışlar ki aslında. Şöyle alt yapraklardan rahatlatmak gerekiyor. Şunu alacağım. Ee, bir sonraki videoda arkadaşlar şunun sökümünü yapacağım artık. Ee, şurada First Lady ve e, neydi bu? Bu da Paraguayense'nin Urla Pink arkadaşlar. Cinderella arkadaşlar. Bu da Atlantis'im. Çok güzel büyümüş. Giderken dolu dolu böyle, ben kana kana diyorum. Kana kana sulayınca bakın ne kadar güzel form almış. Şurada da bir güzellik var. Bu da Morning Beauty. O da orada saklanmış gibi olmuş gizli köşede. Güneş alamıyor. Ama bunlar hep özel türler arkadaşlar buradakiler. Bu da e, After yok, neydi bu? S, e, Golden, ne yazmış? Golden Glow. Fatoş Hanım'dan aldıklarım. Şurada yine hepsi ondan aldıklarım. Şu güzelliğe bakın. Şu renge. Şunlar Ghost. Ghost, Ghostiler pardon. Ghosty, Ghost değil. Ghosty. Şu Peach. Şu da e, Pink Rose. Onlar da güzeller. Kıpkırmızı oluyorlar onlar. Onu alacağım oradan. Bunu almam gerekiyor. Urla Pink falan. Yani burada iyiler, güzeller. Hallerinden memnunlar. Şurada bir açıklıklar var. Aslında buralara bir iki daha ilave yapabilir. Şöyle birazcık toprakla tutturmak istiyorum. Şöyle, şu ne? Gitmiş bu incecik. Şurada bir kayıp olmuş. Şunların, şu küçüklerden bir tanesi gitmiş burada muhtemelen ben yokken. Bakın alttan bebek de veriyorlar. Şöyle yaprak aldığım yerlerden, şuralardan bebek vermiş gostiler. Çiçek mi olacak acaba? Rozet mi bilmiyorum. Onun e, şöyle göstereyim, bebeği var. Şuraya şöyle bunu da göstermek için, yani her iki ikindi ve e, sabah güneşini alsın diye, görsün diye böyle buraya koydum. Verigatalı.
Çok güzeller. Ee, oraya köşeye çok da uzanamıyorum şuradan. Ama gördüğüm kadarıyla onlar da çok güzel formda, kameradan görüyorum. Çok tatlılar. Şu e, orada güzel olacak. O da iyi. <clears throat> Biliyordum onun adını da unuttum şu an. Dusty Rose. Hepsi harika formdalar. Şurada da var. Şöyle burası böyle. Bu Fireball çok güzel. Bu da yine Koreli bir tür. Ee, ismini maalesef bilemiyoruz. Ee, Koreli olduğunu biliyoruz da isimleri. Şu verigatalı olduğunu düşünüyoruz. Öyle dendi alırken ama şu an verigatası belli değil. Şu e, verigatalı e, graptolardan şöyle onlar da güzel güzel büyüyorlar. Çok hoşlar, çok tatlılar. Şurada Lovely Rose sıkışmış kalmış yaprağının altında dolu dolu. Şu krasulayı da çok beğendim arkadaşlar. Kışın kıpkırmızıydı. Kıpkırmızı rengi vardı. Şöyle. Bunları da bu saksıya diktim. Böyle yayvan bir saksıya. Bunlar da sedum türleri. Bunlar da kızaran gül gibi formda olan sedumlar. İnşallah çoğaltırım. Bunları da hepimiz biliyoruz, tanıyoruz. Şurada şöyle bakın, çok güzel olmuş bu. Şu hangisi acaba? Bunun ben e, sapını dikmişim buraya arkadaşlar. Kelleyi almışım. Muhtemelen bu çiçek sapıydı ama her tarafından bebek çıktı. Acaba neyin bebeği şu an hiç bilmiyorum ama çok güzel olmuş. O da güzel. Agavodisler güzel. Bakın. E, Sedum Voodoo. Spurium. Şurada ne var? Ay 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 geldi. Şöyle kenara koyayım bunu. Şuraya. Şuradakine bakacağım. Burada da şöyle güzel güzel. Ay ay kocaman bir sinek ölmüş. Allah'ım ne işin var orada? Git. Ölmüş zaten de. Debi bebek veriyor. Trompeti çok güzel renklenmiş. Jelibon şurada. Orion. Orionlar güzel. Şunların çiçek saplarını da alalım. Bakın bunlar Şöyle Tutti Bansonlar. Şunun güzelliğine bakın. Ne kadar güzel olmuşlar. Maşallah maşallah maşallah. Ellerine bakın, ellerine. Tombik tombik. Arkadaşlar atlasım çok güzel oldu ya. Bakar mısınız? Güneşten şu an ben göremiyorum ama şöyle kaydırsam nasıl olur ki? Hı. Şu güzelliğe bakın. Hepsi çiçek tomurcuğu. İki tane yavru geliyor dibinden. Çok geç köklendirebildim bunu. Dört taneydi. Birisini kaybettim. Şöyle hepsi tomurcukta ama çiçeğinin rengi şöyle muhteşem güzel. Dusty Rose var yine. Pink Rose var burada. Burada da Sanyetve var. Burada bir tane Orion var. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz mu? Orada Orion var. Çok güzel olmuşlar. Buradaki bebekler de inanın on güne kadar kocaman olacaklardır. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şunun rengine. Çok güzeller. Çok maşallah maşallah. Diğer balkonda da bebeklerim var. Onları da artık güneşe çıkardım. Bakın komik sumlar güneşi görünce şöyle nasıl tombik tombik oldular. Minik minik orada pıtır pıtırlar bakın. Burada hiç kalmamıştı elimde komik sumlar, hep satmıştım. Onlar da bebekleri öyle küçük küçük dikmiştim. Çok güzeller. Çok susamış tesbihim. Verigatalı çok susamıştı ve şu an e, suya tamamen doydu ve e, taneleri de topçukları da iyice şişiyor. Korka korka Purple Delight'ım çok susuzdu, buruş buruştu. İyice suladım arkadaşlar bunu da. E, şimdi daha güzel görünüyor. Burada da yine şöyle indireyim. Burada da Red Ruby, böyle yer örtücü, tesbih falan, e, Richards böyle bir aranjman yapmıştım. O da çok güzel oluyor. Ay elimdeydi, düşürdüm zannettim. Bakın Orion'un güzelliğine, bebek Orion, Albert, bunlar da harika olacaklar. Topçuklar gayet güzel. Orada tesbihim. Bunlar da büyüsünler. Böyle keyfime göre yaptığım aranjmanları gözlemlemek çok hoşuma gidiyor. Burada e, anaç bir tane.
Suyon firil var. Bu da çok güzel. Hep yavrularını aldım. Gövdesi vardı. İki tane yavrusunu aldım. Dibinden bir daha bir tane daha yavru geliyor diye rahatlatmak için kesmiştim ama bu şimdilik kalsın. Buna dokunmayacağım. Bu da böyle buradan büyüyor. Güzel güzel. Bu da yine hediye gelen bir saksım. Deniz'den kendi kanalı var. Bitkisel Hayat arkadaşlar. Hediye göndermişti. Aa, şu tül bayağı büyümüş. Ay, sıkışmıştı orada. Şimdi ben onu oradan alsam tekrar tutturmak için korkuyorum tutmazsa diye. Vera Higgins. Çok güzel iki tane de bebek yaprak. Üç tane hatta bebek yapraktan. Şu da var. Çok güzel olmuşlar. Şu ortadaki de çok güzel. Eminim o da Koreli özel bir tür ama e, ismini bilmiyor tabii Denizciğim de. Buradan kendisine de selam olsun. Öpüyorum kocaman. Böyle arkadaşlar, burayı da bu şekilde size göstermiş oldum. Ee, hiç sıkıntı yok. Hepsi gayet güzeller. Opalinalarım hiç kalmamıştı. Opalinalar büyüyor. Bir yandan orada bir opalinam var. Burada bir tane var. Şöyle şurada bebekler geliyor. Agavodisler var. Şu şekilde maşallah burası. Göreceksiniz, bunlar bir kızarsın. Muhteşem olacaklar. Bakın orada görülmeyen tombik tombikler var. Oy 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 oy. Al yanak kızım benim. Çok hoş ya. Çok güzel. Maşallah tebarekallah. Bu sunset arkadaşlar. Çok geç büyüyor sunset. Ya biraz boy uzatmış ya. O biraz üzüyor beni. Aslında tam böyle kelle almalık olmuş gostiler ama almayacağım. Biraz büyüsün. Bu şekilde. Oviferiumlar muhteşem güzeller. Şöyle çevireyim. Bakın çok güzel pudralı pudralı. Bu da e, verigatalı Fred Ives. Arkadaşlar yapraktan e, iki tane Fred Ives'im vardı. Onu size göstereceğim. Fakat inanamayacaksınız. E, kırk ayak gibi bir tane kurtçuk buldum saksıda. O saksıda ve e, Fredleri yemiş arkadaşlar. Şöyle şunu alayım. Bugün e, ben bu saksıyı diktim.
Bu saksının dikimini yaptım. Ee, bakın yani şu yaprak kalmış, bu kalmış. Ee, bildiğiniz yemiş yani, gelmiş özel Fred ivisi mi, verigatalı mı yemiş. Ben o kurtçuğu tabii gördüm. Ee, ve ne yaptım? Bahçeye attım. Bahçeye attım. Öldürmedim arkadaşlar ama bahçeye toprağın üzerine doğru attım. Ah, ne yaparsın? Yani onlar da doymak için yiyeceğin en güzelini arıyorlar. Ay bu domates ne olacak burada? Bunu ben buradan çıkarsam. Oh, mis gibi de kokuyor. Biberler var. Allah'ım, gübrenin içinden biberler çıkıyor. Bu saksılarımı dışarıya alsam mı ki diyorum da garaja girişe. Orada mı baksam? Orada daha çok güneş alacaklar. Olabilir. Aslında daha önce çıkarmıştım biliyorsunuz. Ee, ayrılmadan önce evden tekrar içeri almıştım. Hırsızlıklara karşı korumak için. Evet, bunları da hepsini tek tek göstereceğim daha sonra arkadaşlar. Ama bu videom bugünlük bu kadar olsun. Şöyle, ama çok beğendim ya. Ay maşallah da ben ya özlemişim ben bunları artık. Yalnız e, şu kararı aldım arkadaşlar. Yapraktan üretim yapmayacağım. E, yaprak çok uzun vadeli, uzun süreli bir e, uğraş, emek, koruması, büyütmesi çok zor. E, sadece kelle yöntemiyle ilerleyeceğim. E, daha güzel olacak, emin olun. Yani benim için daha rahat olacak. Çok fazla öyle e, yaprakla uğraşmayacağım kasa kasa. Onu iyi anladım. Kellelerini alın gitsin. Kendime şöyle iki tane anaç bırakacağım. O anaçlardan kelle yöntemiyle üreterek ve aldığımız yerden de biliyorsunuz üç tane dört tane yavrular geliyor. Ee, onlarla devam edeceğiz yedeklemeye. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum.